Helluva Boss'un dün yayınlanan yeni bölümünde görebildiğim ayrıntıları sizlerle paylaşmak istedim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Blitz'in özür listesindeki ilk ismin Moxxie, ikincisinde ise sinir bozucu çocuk olduğunu görüyoruz. Bu isim, pilot bölümde vurduğu çocuğa atıfta bulunuyor olabilir. İkinci olarak, ilk bölümde gördüğümüz Marta cehenneme düşmüş ve bir günahkar olduğu için görünüşü onun nasıl öldüğünü yansıtıyor. Murder Family bölümünde Moxxie onu gözünden vurduğu için bir gözü eksik. Tuhaf bir şekilde önceki bölümlerde öğretmen olarak gördüğümüz Bayan Mayberry'nin Marta ile bir çift olduğunu görüyoruz. Üçüncü olarak Blitz'in prenses tacı ve elbiseyle bir ödül törenine ikinci sezon ikinci bölümdeki yönetmenden özür dilemek için katıldığını görüyoruz. Dördüncü olarak partide Blitz'in eski sevgililerinden birinin Kraliçe Arı bölümünden hatırlayabileceğiniz Deniz olduğunu görüyoruz. Beşinci olarak birkaç iblisin gerçek hayattaki Blitz peluşunu ateşe verdiğini görüyoruz. Ve son olarak bir impin partinin dışında Blitzo ürünleri sattığını görüyoruz. Sattığı tişörtler aslında Helluva Boss'un mağazasından satın alabileceğiniz gerçek tişörtler. Bonus olarak dün Alistair ve Vox'un savaşının kurgusunu paylaştım. Eğer daha izlemediyseniz kanalıma gidip videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Sizin de fark ettiğiniz detaylar varsa yorumlardan bana bildirebilirsiniz. Sonra görüşmek dileğiyle.